Herkese merhaba. Ben doğayı ve doğanın içinde olmayı çok seviyorum. Bir süre doğadan ayrı kalırsam içimde bir özlem oluşmaya başlıyor. Zira yapımızda beton yığınlarının arasında yaşamak olduğuna da inanmıyorum. Suyun sesi, kuşların cıvıltısı, rüzgarın çam yapraklarının arasından geçerken çıkardığı uğultu insanın huzur bulmasını sağlıyor. Bu sebepledir ki videomun adı Doğada Yürümek İyi Gelir Her İnsana. Bu videoların kaynağı fotoğraf tutkumla başladı. Doğaya gider ve amatörce fotoğraflarımı çekerdim. Neden fotoğrafların öyküsünü oluşturmuyorum dedim kendi kendime ve her videonun içine gittiğim yerde çektiğim fotoğraflarımdan koyuyorum. Dilerim beğeniyorsunuzdur.
Bir videonun daha sonuna gelirken videoyu beğenir ve kendi halinde gelişmekte olan kanalıma destek vermek amacıyla abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.